Evet arkadaşlar, hepinize Magic Gamers hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte My Winter Car serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte iş başvurusuna gideceğiz. Bizim şu Funton, hani Funton iş merkezi var biliyorsunuz. Fenton diye okunuyor da. Bir dakika, şunu atamadım. Bir dakika. Ha. Bugün arkadaşlar oraya gideceğiz. Mesela şu an ilk oyundaki evimizdeyim. My Summer Car'daki evimizdeyim. Yani ilk oyundaki evdeyim. Şu an Winter Car'dayız zaten. Bu eve geldim arkadaşlar. Bu eve geldim. Neden geldim bu eve? Rivet falan burada bu arada. Rivetimiz burada. Bu eve şey için geldim arkadaşlar. Odun işi geldim. Bu evin fatura geldi arkadaşlar. Burada evimize fatura geldi. Fatura geldiği için şu an ışık mışık yok. Isınmak için şömineyi falan yaktım. Gittim odun falan kestim. Arkadaşlar eğer eviniz soğuksa anca öyle uyuyabiliyorsunuz. Ev soğuksa uyuyamazsınız. Bunu baştan size söylemiş olayım. Bu bilgiyi de vermiş oldum. Şimdi arkadaşlar pazartesinden başlayıp işe çalışmamız lazım. Burada karakter ufak titreyebilir. Arkadaşlar biz hemen en iyisi yola çıkacak, çok iyi olacak. Ben yine şu evi sıcak tutmaya çalışacağım. Bu zaten yanar. Faturaları arkadaşlar bizim bir ödememiz lazım. Kesinlikle faturaları. Bitmiş mi? Bitmemiş. Tamam ya. Ben bitti sanıyorum. Okey. Birazcık da ısınırsak çok zor, karakter titriyor olsun. Ufak bir şeyimizi halledelim. Biraz soğuk olsun. Zor şartlar abi sonuçta, yani Winter Car oynadığımız için şartlar bile zor arkadaşlar. Arkadaşlar Granny Chapter 2'nun Extreme videosunu çektim. Onu da yayınlarım. Şu an Winter Car'a da devam edelim. Aynı zamanda arkadaşlar diğer seriler aksadı bu aralar. GTA 5'e devam edeceğiz. GTA 5 videosu gelecek. Ondan sonra işte bu Farming Simulator, Thief Simulator, işte bu Kebap Chef falan, bunlar gelecek. Araya şu an bir Winter Car girdiği için Winter Car serisi girdi araya zaten bu aralar. Ondan böyle burada ben şu şurada arabayı çalıştım. Şimdi bir dakika, bir camını halletmem lazım şunun da. Neyse şöyle bir binelim abi öncelikle. Bir dakika. Yansın, sıkıntı yok. Hani eve bir şey olmaz abi. Kış sonuçta. Hani kışın ne olacak ev? Donar gider yani. Kaçar gider. <laughs> Donar gider abi. Tamam, evet şöyle bir gidelim. Evet, şöyle burada hiçbir şey göremiyorum. Arkadaşlar. Bir dakika şöyle tekrar istop etti araba. Çok gitmeyi bilmiyorum ama.
Şimdi şunu şöyle yapacağız. Bakın. Şöyle başa getirdik mi şeyi? Bakın şunu şöyle getireceğiz. Olmamış biraz daha. Aynen. Şu an oldu. Birazcık da ortaya getirmem lazım. Tam böyle ortada. Harika. Arkadaşlar böyle biraz karakterimiz biraz donuyor ama motorun da ısınması lazım. Şu an etraf falan cidden harbiden göremiyorum. Donuyoruz. Kapıyı bir açacağım. Bir saniye. Kapıyı açmam lazım. Motor soğuk şu an. Aynen. Abi niye durdun sen ya? Ha yani önümüzü görelim ya. Ha, şöyle bir önümüzü görelim abi. Ha, nereden gidiyoruz? Ha tamam. Gittiğim yönü görebiliyorum. Sıkıntı yok o konuda da. Birazcık arkadaşlar gaza da yüklenmemiz lazım. Ben nereye gidiyorum abi? Bir dakika ya. Gittiğim yönü görebilirsem. Yani arkadaşlar şu an buz tuttuğundan dolayı böyle duruyor. Bu arada. Onu baştan size söyleyeyim. Ben de biraz terliyorum. Evet, bunun farkına vardık. Abi gidiyoruz bakın şu anda. Şu an ben var ya hiçbir şey göremiyorum. Şöyle gideceğim abi. Arkadaşlar bugün iş başvurusuna gideceğiz dediğim gibi. Phantom İş Merkezi'ne doğru yol alıyoruz şu an. Oraya gidip iş başvurusu almamız lazım. Karakterimizin şu ana kadar ısınması lazım abi. Niye ısınmıyor pek anlamış değilim ama. Evet. Arkadaşlar ben harbiden şu an bayağı bir zor gidiyorum. Şöyle yapacağım. Hop tamam abi, çık şuradan. Okey güzel. Safak'tan döndük. Evet, Şafak arkadaşlar, şafak sökerken yola çıktık abi. Bu cam niye böyle duruyor ya? Neyse gidelim abi, hop. Ne oluyor? Yok artık. Şöyle bir gidelim. Evet, şöyle bir gidelim abi. Arkadaşlar yoldayken şunu kapatabilirim aslında ya. Araba biraz, bizim aracı biraz gaz lazım abi.
Tamam. Kemerimiz takılı mı? Takılı. Arkadaşlar oyuna radar olayı gelmiş. Radar olayı da böyle fotoğrafınız böyle direkt flash patlıyor. Fotoğrafınızı çekiyor. Ve haliyle ceza yiyorsunuz. Öyle mekani ya da oyuna yeni araçlar falan gelmiş. Gördünüz mü abi? Şeye benziyor ya. Bir tane çizgi film vardı. Sanırsam adı neydi? Ben 10 de sanırsam. Oradaki Paslı Kova'ya falan benziyor arkadaşlar. İşte kahraman ya o da. O yüzden benzettim. Biraz ileride bu arada. Ona polis mi var orada? Kaza mı var yoksa? Kaza kaza. Arkadaşlar burada ha geldik burası abi geldik. Hemen yakındı zaten. İlk otobandan. Evet.
Mm.
Hı hı.
Pakkaamme varustelaturit Futufonille, joka on televiestinnän johtava yritys.
Evet. Arkadaşlar kutularımız burada şu oluyor. Bunlardan yapacağız falan. O tarz bir şey.
Mm.
Aynen abi. Ops.
Siksi käytämme vain parhaita, koska laadun on täytettävä Futufonin standardit.
Hemen şöyle oturalım abi bir de. Baskı.
Mm. Sanoppa muuta.
Evet abi.
Kasvavana yrityksenä meillä on aina avoimia työpaikkoja.
Her zaman açık opsiyonlarımız var.
Kerro nyt jotain sinusta.
İşte şimdi bana kendinden bahset diyor.
Niin.
No joo, vähän tuollaista osasin odottaa.
Nasıl bahsedeyim abi? İşte iş arıyoruz.
Joka tapauksessa näytän sinulle työn.
<laughs> Kendinden bahset diyor. Allah'ım çıldıracağım ya.
Okei, mennään pakkaamoon.
Okey. Tamam. Normalde telefon falan çalmıyor muydu? Sanırsam olayı yapımcı kaldırmış. Güzel olmuş kaldırdığı. Abim. Abiler kolay gelsin. Bak şu bizim My Summer Car'daki eleman değil mi? Bu. Senin. Sen ne burada çalışıyorsun lan? Bu sarı arabadaki eleman bu arada bu. Haberiniz olsun söyleyeyim de.
Täältä noudat varastolaatikon pahvit.
İşte. Peki yaptık.
Okei, mennään eteenpäin.
Tamam okey. Kımırda kutuyu aldık ama şimdi abi şöyle.
Kun varastolaatikko on täynnä, se viedään tälle kuormalavalle.
Ha. Evet abim tamam.
Okei, seuraava asia.
Okey. Okey tamam. Next diyoruz.
Täältä noudat tuotteen tuotepakkauksen pahvit.
Buradan bir kutu al. Al.
Laturilaatikot, ohjekirjalaatikot ja muovilokerikot.
Charge kutuları. Manuel kutular. Manuel ve plastik kutular var.
Seuraavaksi taittelet tuotepakkauksen ja asetat laturin ja ohjekirjan sisälle muovilokerikon.
Tamam. Şurada da şeyler var. Ha burada böyle kendimize işi öğretiyor.
Laitat muovilokerikon sisälle tuotepakkauksen ja sen jälkeen tuotepakkaus on valmis.
Burada tepsinin içine koyup ondan sonra kutunun içine koy.
Aseta sitten tuotepakkaus säilytyslaatikon sisään ja se on siinä.
Kutuda bunları falan filan bu şekilde.
Mennään nyt toimistoon ja puhutaan käytännön asioista.
Tamam. Hadi şimdi konuşalım falan. Benim ofise gidelim şimdi diyor, konuşalım. Abi biraz hızlı yürürsen ben sana hemen yetişiyorum çünkü. Abi sıkıntı yok ya. Yeni geldik biz buraya. Oturalım abi.
Nykyaikaisena ICT-yrityksenä käytämme joustavia työaikoja.
Evet. Evet arkadaşlar çok güzel iş başvurusunu da yaptık. Okey. Şimdi arkadaşlar odunculuk yapmamız lazım ama.
Mm.
Ha,
Työtä tehdään aamu 7 kello 5 iltapäivällä.
Okey, şimdi iş saatlerimiz saat sabah 7, 17 saat, 8 saatte işte izin falan oluyormuş.
Työaikasi on 8 tuntia vuorokaudessa valintahintaan.
Hani izin olayı da var burada arkadaşlar. Cuma eğer 10 saat çalışırsak Cuma günü de izin
Ja.
8 tunnin työpäivääsi sisältyy lounastauko ja muut lyhyet tauot.
alabiliyoruz. 8 saat çalışırsan 8 saat sonra işte böyle izin hakkın falan oluyormuş. İzin hakkımız oluyormuş daha doğrusu. Öyle bir şey sanırsam. Ama da karıştırıyorsam da yorumlara mutlaka yazın
Mm.
Meillä ei ole täällä työpaikkaruokaa, joten sinun on tuotava omat eväät.
arkadaşlar. Lunch falan filan. Evet abi. Hı hı, anladım.
Ja.
Okey.
Valvomme tehokkuuttasi, joten laistaaminen työnteossa ei ole vaihtoehto.
Monitor something falan. Evet abi, anladım. Okey, tamam.
Mm.
Evet.
Emme hyvitä ylimääräisiä tunteja palkkaasi, mutta voit saada vapaapäiviä ja lomia kertyneiden tuntien mukaan.
Bu şekilde olacak arkadaşlar. K tuşuna basarak şu an hızlı bir şekilde yapmaya çalışıyorum. Holidays. 10 saat eğer ekstra saat çalışırsak da izin hakkımız oluyor. İzin alabiliyoruz. Cuma günü de izinli oluyoruz arkadaşlar.
Kyllä.
3 gün 3 gün tatil oluyor yani.
Työajan seurantaan käytämme kellokonetta.
Bize.
Löydät sen pukuhuoneesta.
Şuradan da işte içerideki odadan diyor işte girişini yapacaksın falan filan. Orada.
Ja.
Okey.
Kun tulet töihin, lyöt itsesi sisään.
İşe de girdik. Harika.
Ja kun päätät päiväsi, lyöt ulos.
Tamam abi. İş bittiğinde şey gün bittiğinde çıkışını yap diyor.
Ja.
Okey. Gün bittiğinde çıkışımızı yapacağız.
Aktivoidaksesi leimauksen näytä työntekijäkorttiasi.
Hı hı.
Koneella voit myös seurata kokonaistuntejasi.
Tamam, okey. İş kartımızla buraya gireceğiz. Buraya girdiğimizde de okey, tamam, sıkıntı yok.
Mm.
Makineden şey yapacağız.
Jos sinulla on aikapankissasi runsaat 8 tuntia, voit ottaa vapaapäivän.
Tamam, rank to take off day falan filan. Ha, ekstra çalış falan filan. Okey.
Ja.
Tamam, buraları geç abi, okey.
Mutta toivon, että pääsisit silti tiistaisin töihin, koska meillä on säännöllinen työpaikkakokous.
Tamam. Salı günü burada olmamızı istiyorlar. Salı günü arkadaşlar toplantı oluyormuş.
Näin.
Okey. Bunu da anladım. Tamamdır.
Palkkasi on ilmoitettu työsopimuksessa, jonka voit lukea ennen allekirjoittamista.
Şuraya bakayım. 16 dakika oldu. Güzel. Araya bir odunculuk için de sıkıştıracağım.
Ja.
Tamam, şu iş başvurusunu yapalım da biraz zorlayacak bizi ama.
2 viikon koeajan jälkeen saat palkankorotuksen.
Hı hı.
Niin.
Ne? <laughs> Okey.
Luulen, että olen nyt käsitellyt kaiken. Tässä on työsopimuksesi, joten lue se ja allekirjoita, jos haluat tämän työn.
Tamam. Okey. Vay. Çevirelim işte iş şeyleri falan filan. Oo. Güzel. Tamam. Okey. Bastık abi imzamızı.
Hieno juttu. Voit aloittaa heti maanantaina.
Tamam, okey. Şimdi git. Harika.
Toivottavasti viihdyt.
Şimdi pazartesi çalışmaya başlayabilirsin falan filan. Okey. Evet, okey, tamam. Elle sıkıştık. Başka bir şey var mı abi?
Ja.
Tamam, başka bir şey var mıydı? Abi var mı başka bir şeyin?
Ja.
Tamam. Şu an
Teffelgren puhelimessa.
arkadaşlar şu an molada mı şeye mi çıktılar?
Joo, soittelin siitä investointilainasta.
Aha, millet sigaraya çıkmış. Arkadaşlar iş
Kysytään onko tällä niitä se meidän käsittää niitä
şu an işe girdik ama şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Onu da söyleyeyim.
Niin, ne on niitä uusia malleja vielä.
Bizim şu an abi yemek yememiz lazım.
Pienempi.
Açız.
Kyllä se 16 tulossa.
Şunları bir bakalım. Abi ufaktan şöyle bir başlayalım mı? Ne diyorsunuz? Abi ölebiliriz ama ya. Bak, o riski de göz aldım.
Papereista vaikka iltapäivällä.
Okey, parası çalışmaya başlayabilirsin falan.
Hienoa. Kuulemisiin.
Tamam, yeni yeni başvurduğumuz için çalışmamıza gerekiyor mu arkadaşlar ya? Onu da yorumlara yazarsınız. Ben şu anda yeni başladığım için bu iş olayını pek belki bilmiyor olabilirim. Yorumlara siz yazarsınız olmadı. Burada bir tane daha kutu daha alacaktım şurada. F, F. Kutu almış mıydık biz? Aldık mı? Pardon. Şuradaki kutuyu alacaktım. Tamam, okey. Charges bak. Bunları alacaktım arkadaşlar. Tamam, okey. Yanlış bir hata yaptık. <laughs> Olsun abi, sıkıntı değil. Tamam, şunu aldık. Buraya yerleştirdik. Okey, şimdi abi tamam, Fantobox. Abi şöyle alsam sizi. Tamam arkadaşlar, şunu bir yapalım. Şimdi olay şu. Kutudan şunu aldık. Okey. Okey. Sonra da büyük, büyük kutuya şunları şey yapacağız. Büyük bir tane kutu alalım hemen. Şurada şu an büyük bir kutu alalım. Bu kutuya paketleyeceğiz arkadaşlar hepsini. Bu bizim paketleme kutumuz olacak. Arkadaşlar burada bu iş olayını yorumlarda mutlaka yine bir yazın. Olmadı. Bir bilgilendirin beni de, hani belki bir sıkıntı yapmak istemiyorum. Ama yanlışlıkla almış mıyım abi? Ya abi her şey yemin ediyorum ya birbirine girdi şurada ya. Bir saniye arkadaşlar. Neyse biz şöyle yapalım. Benim burayı düzenlemem lazım. Aga. Taklaya geliyorum. Bir saniye. Şunu alsana. Tamam. Ha, kattıktan sonra alıyormuş. Bu da ayrı bir şey. Şunu alalım. Okey. Şimdi abi sen şöyle gel. Bu telefon mu artık? Kitaplık mı nedir? Kitap herhalde bu ya. Bir tane kitap koyuyoruz abi. Başka bir özellik yok. Bu da kendi yemeğimizi buraya kendimiz getireceğiz. Şimdi arkadaşlar biz en iyisi buradan çıkalım. Yemek olayına gidelim biz. Bizim bir evimiz var. Şimdi çalışmamıza gerek var mı pek bilmiyorum ama şimdi şöyle bir ufak bir şeyler yapalım dedik. Evet. Şimdi Arkadaşlar oyunda şöyle bir şey var. Bu Rivet var ya, toplayacağımız araba. Onun arkadaşlar rastgele rengi geliyor. Rastgele dediğim de şu. Rastgele GT rengi geliyor. GT rengi rastgele geliyor. Renkler rastgele geliyor. Hani öyle ana menüde işte bu Rivet'in şeyini seçemiyorsunuz. Rengini falan. Ana menü direkt bizim bu kullandığımız araba oluyor. Arkadaşlar oyuna baya bir güncelleme geldi. İşte bu bug olayları falan filan. Sanırsam güncellemeler geldi ama okumuştum da ne geldiğini pek bilmiyorum. Açıkçası sanırsam oyundaki olan bug'ları düzeltti yapımcı. Neyse abi şöyle basalım da. İşte gerisi yalandır. Hadi bakalım. Şöyle basalım da. Abim kolay gelsin. Arkadaşlar tuvalet bu internet işleri de geliyor ufaktan. Onları yapacağız. O işimiz hala var. Hadi bakalım. Ben direkt çıktım ama inşallah patron bir şey demez abi. Çünkü direkt kaçtık arkadaşlar. Baksanıza hunger falan çok kötü şu anda. Bak, yani abi gitmek zorundaydım. Orada kalsaydık çok kötü olurdu. Beş başvurusunu da yaptık abi. Aa arkadaşlar. Bakın abi taksici de gelmiş. Abi. Aa arkadaşlar taksici de gelmiş. Taksi de burada abi. Tamam okey arkadaşlar güzel. Tamam abi güzel. Taksi de burada. Arkadaşlar tamam güzel. Taksicilik de yapabileceğiz. Harika. Arkadaşlar burada çok kötü, çok kötü takıldık ama çok kötü takıldı. Evet. Burada böyle kaldık. Öyle bir şey var arkadaşlar. Şunu şöyle itin abi. İtin. Mutlaka lastiğinden it falan itin abi. Bu kendi kendine böyle şey olacaktır. Ya sen. Tamam. Tamam arkadaşlar güzel. Şimdi taksi işini de yapacağız. Oo, taksici abimiz de burada. Arkadaşlar yemek yiyip bunun yanına gelelim hemen. Okey abi. Taksi tamam. Okey güzel. Taksi işini de yapacağız. Tamam. Okey abi güzel. Sıkıntı yok. Taksiciyi gazla biraz. Okey. Bugün Funt'un işini yaptık. Taksiciyi de yaparız arkadaşlar. Sıkıntı yok. Şimdi bütün işleri aynı anda yapacağız. Sonraki bölüm yapacağım. Şu bir göle bakmak istiyorum ben ya. Şurada bir yol var abi. Nerede o yol ya? Bir de yolu seçebilsem, yolu seçemiyorum. Neredeymiş yol? Burada. Emin misin? Nerede o yol tam olarak? Şöyle girdim bakayım. Arkadaşlar şurada sanırsam yol. Evet buradaki yol abi. Güzel. Buradaki iskele kalkmış. Onun yerine.
Hop. Drag olayı burada mı artık, drag pisti? Bu ne abi burada? Şöyle bakalım. Arkadaşlar bunlara bakalım. Ondan sonra videomuzu burada noktalayacağım. Güzel de bir bölüm oldu zaten. Güzel bir harika bölüm geçirdik. En azından gittik abi. Geldik, gittik, geldik. Burada bir olaylar dönüyor bakayım. Evet. Arkadaşlar bu gölle araba kullanmamız harika bir şey olmuş. Kermes mi var abi? Ne var burada? İkinci el pazarı mı burası? Hayırdır? Geldik ama yani bakalım arkadaşlar burada ne gibi olaylar dönüyor? Bir bakalım abi. Neymiş? Burada yanlışlıkla şeye bastım. Evet, burada böyle şeyler var abi. Karavanlar falan. Evet, burası yarış pisti. Drag yarışı mı abi bu? Bu neymiş? Strength Place Race. Filit Tari. Oha! <laughs> Bizim usta falan da geçmiş buradan. Filit Tari falan diyor. Oha. Skor tablosu falan. Burada tablolara falan bakabiliyoruz. Bu ne abi? Bunlar ne böyle? Boş şu an. Ne bunlar böyle abi? Cam falan koymuş. İlginç. Neyse evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın. Oyunsuz kalmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Herkes kendine iyi baksın. Görüşürüz.